Hardware Plus'tan herkese selamlar. Listelerimize devam ediyoruz. on üç Haziran itibariyle baktığımız fiyatlara göre bu sefer de iki bin beş yüz üç bin beş yüz T L fiyat aralığındaki cihazlara göz atacağız. iki bin beş yüz T L altını açıklamalar bölümündeki ve aynı zamanda sabit yorumdaki videodan görebilirsiniz. Tabii ki siz bu videoyu daha geç izliyorsanız diğer üç bin beş yüz, beş bin, beş bin, altı bin beş yüz, altı bin beş yüz, sekiz bin ve sekiz bin üzeri listelerimizi de görmüş olma ihtimaliniz var. Yorumlar bölümünden ve açıklamalar bölümünden bakın, o linkleri de oraya eklemişsek Haziran ayına göre ya da artık baktığınız aya göre ki cihaz önerilerimizi görebilirsiniz. Ben lafı fazla uzatmadan hemen listemize T C L on Plus'la başlayarak geçiyorum. T C L on Plus şu anda iki bin altı yüz T L'lik fiyatıyla listemizin en ucuz cihazı. altı nokta kırk yedi inçlik Full H D Plus AMOLED ve H D R destekli bir ekranı var. Hem de kavisli bir ekran. Bulabileceğiniz en ucuz kavisli ekran. Hani kavisli ekranı sevmeyenler de çok ama sevenleri de çok. Geçen listede olduğu gibi bu listede de yerini koruyor. Snapdragon altı yüz altmış beş ile beraber geliyor. iki buçuk iki altı yüz fiyatlarındaki bir cihaz için kabul edilebilir bir değer. Zaten oyunda oynatıyor. Günlük işlerinizi de yapıyorsunuz. Eray bizim bayağı uzun süre kullandı. Keyifle de kullandı. Bayağı severek kullanmıştı bu cihazı. Zaten hani ben de kendim kullandığım dönemde gayet önerebileceğim ki önerdiğim insanlar da oldu. Alanlar da gayet memnun. Devam ediyorlar. altı gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama alanı sunuyor. altı gigabayt RAM olması güzel. altmış dört de yeterli bence. kırk sekiz megapiksel ana, sekiz iki iki yardımcı kameraları var. Gerçekten iyi bir kamera performansı var. T C L bu konuda ekran başarımını bir diğer yandan kameraya da yansıtıyor ama ekrana tekrar dönmek gerekirse üst seviye bir ekran deneyimini sunduğunu söyleyelim. Çünkü T C L'in geçen seneki en iyi telefonuydu ve en iyi kamera özelliklerini, daha doğrusu ekran özelliklerini T C L on Plus'a ekledi ki o kadar büyük bir ekran teknolojileri sunan firmanın Next Generation dedikleri gerçekten hani üst seviyede görebileceğiniz işte görüntü hızlandırma, birçok şey gibi avantajları burada da var. AMOLED ekranı o konuda bayağı iyi, ekran meraklılarının tek tercihi olabilir bile. on altı megapiksellik ön kameramız, dört bin beş yüz miliamperlik bataryayı da on sekiz wattlık şarj cihazıyla şarj ediyor. Gayet yeterli bir değer. dört bin beş yüz miliamper günümüzdeki kabul edilebilir. Her ne kadar beş bine falan çıkmış olsak da hala daha birçok cihazda bu değerleri görüyoruz. Gayet yeterli bir seviyede olduğunu söyleyelim. Gelelim Türkiye'de üretildiği yeni duyurulan, daha elimize geçmedi ama özelliklerine baktığımda, tasarımına baktığımda diğer Redmi ailesini de kullanarak Redmi dokuz T'nin bu listeye girmeye hak kazandığını düşünüyorum. İncelemede de evet kesinlikle böyle düşünüyorum falan gibi durumları tabii ki söylerim. Ürünü bize yollarlarsa ki eminim yollayacaklardır. iki bin yedi yüz T L fiyatlı çıkıyor. Yerli üretim ve altı nokta elli üç inçlik Full H D Plus bir I P S ekran. Snapdragon altı yüz altmış iki işlemci, dört gigabayt RAM, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı, kırk sekiz megapiksel ana, sekiz iki iki yardımcı. Bunu çok kullanmış markalar nedense. sekiz megapiksel ön kamera, altı bin miliamper batarya ve on sekiz wattlık şarj cihazı var. Renkleri de çok güzel. Turuncusunu ben bayağı sevdim ve bu açıdan en azından Türkiye'de üretimin birazcık burada bir etkilediğini görüyoruz ki ilerleyen dönemlerde biraz daha düşecektir. Belki Bunu daha sonrasında iki bin beş yüz T L altı listemize ekleyebileceğimiz bir telefon olabilir ama bu özellikleriyle bile bence fiyatının hakkını verebiliyor. Sadece kamera tarafındaki sayısal değerlerden ziyade çekim performansını da görmek lazım. Ama günümüzdeki işte fiyat durumlarını düşündüğümüzde listede kesinlikle olması gerekiyordu. Gelelim Oppo kanadına. Oppo her zaman hep pahalı falan diyorduk ama A serisiyle gerçekten artık fiyatları bayağı aşağı çekti. A elli iki var iki bin yedi yüz T L yine fiyatla beraber. altı buçuk inçlik Full H D Plus I P S bir ekran, altı yüz altmış beş Snapdragon altı yüz altmış beş işlemci bizlere sağlıyor T C L on Plus'ta olduğu gibi. altı gigabayt RAM'imiz var bu sefer. altmış dört gigabayt depolama alanı sunuyor. on iki megapiksellik ana, sekiz iki iki yardımcı kameralarımız var. Dörtlü bir kamera dizilimi var. Ama on altı, daha doğrusu on iki megapiksel olduğuna bakmayın. Gerçekten iyi sonuçlar vermişti A elli iki. Bunu daha önceki listede de sizlere söylemiştim. on altı megapiksellik ön kameramız, beş bin miliamperi de on sekiz wattla şarj ediyoruz. Genel toplamda şık, güzel, keyifli bir cihaz A elli iki. Bunun A elli dördü de çıkıyor. O da yerli üretim olarak çıkıyor. Onu da kullandıktan sonra belki bir sonraki listede yer verebiliriz. E, Redmi Note sekiz Pro iki bin sekiz yüz T L fiyatla listemizde. Listedeki en eski cihaz sanırım Redmi Note sekiz Pro ama hala da yani benim tavsiye ettiğim insanların hepsinin hala severek kullandığı ve günümüzde de bu fiyat bandında hala da iddialı telefonlardan biri Note sekiz Pro. Her rengi de çok güzel duruyor. iki bin sekiz yüz lira da bence bu telefon için çok iyi fiyat. altı nokta elli üç inçlik Full H D Plus I P S bir ekran, H D R desteği de var. MediaTek G doksan T'yi kullanıyor zaten. G doksan T'nin de ilk dönemde çok iyi performans verdiğini ama uzun dönemde ne yapacağını merak ediyorduk. Uzun dönemde de hala çatır çatır kullanıyor millet. Sıkıntısı yok. MediaTek bu işi çözmüş. Helal olsun <laughs> diyerek altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı olduğunu söyleyelim. Mesela bizdeki altıya altmış dörtmüş ama zaten şöyle bir fark var. Fiyatlarda artık değişimler olduğu için burada altıya yüz yirmi sekizin de bu fiyatlarda olduğunu görüyoruz. Yine de siz bakın altmış dört yüz yirmi sekiz keyfinize göre tercih yaparsınız. altmış dört megapiksellik ana kameramız, yine sekiz iki iki yardımcı kameralarımız var. Ama burada kamera gerçekten iyi iş çıkartıyor. Yani benim beklentimin üzerindeki iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz T L'lik fiyata göre de gayet iyi iş çıkarttığını söyleyelim. Listedeki nadir altmış dörtlerden biri eğer megapiksele takıntısı olan varsa. Önde de yirmi megapikselle listedeki yine en yüksek megapiksel değerlerinden birini sunan telefon kendisi. dört bin beş yüz miliamper bataryayı on sekiz wattla şarj ediyor. Oyun oynayanların, aynı zamanda böyle şık görünüşlü bir telefon isteyenlerin ve bunu aynı zamanda sadelikle yapan bir telefon arıyorsanız Note sekiz Pro'yu alabilirsiniz. Bir sonraki nesil alacağım ben. Yani Note sekiz de artık çok eskidi falan gibi düşünceniz varsa Redmi Note dokuz S de bu listemizde yer alıyor. O da zaten iki bin dokuz yüz T L'lik fiyatıyla yüz lira fark var. Buradaki tercihinizi artık size bırakıyorum. altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus I P S bir ekran. Yine H D R desteği var. Snapdragon yedi yüz yirmi G'yi burada görüyoruz. dört veya altı gigabayt RAM, altmış dört veya yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı var. Bu arada altı yüz yirmi sekiz demiştim ya Note sekiz Pro için. altıya altmış dörtten daha ucuz şu anda altıya yüz yirmi sekiz. Hani o yüzden böyle bir tercih yapmadım. O yüzden yüz yirmi sekizi almanız bence daha mantıklı yani. Niye altmış dördü alasınız daha pahalıya? Tekrar e, dönecek olursak dokuz S'e, işte dediğim gibi dört ve altı gigabayt RAM seçenekleri, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt RAM seçenekleri. Siz bir altı yüz yirmi sekizi bir bakının. Belki yine böyle bir indirme falan girer yanlışlıkla, bilmiyorum. kırk sekiz sekiz beş iki şeklinde e, kamera dizilimi var. Gayet iyi sonuç veriyor. Yani dokuz S'e paranız yetiyorsa mesela daha ucuza dokuz var deyip dokuz almamanızı tavsiye ettik bize. dokuz Pro varsa da dokuz S, ona geleceğim zaten. on altı gigabayt'ta ön kameramız var. E, beş bin yirmi miliamper batarya, on sekiz wattlık şarjla şarj edebiliyorsunuz bu cihazı. Ya dokuz da eski kardeşim, on çıktı diyenleriniz varsa şu muydu arkadaş? Evet. Yok, bu dokuz Pro'ymuş. Şurada o. Redmi Note on'umuz da var arkadaşlar. En azından en yeni, en şık ki gerçekten şık. Yani Mi on bir ailesinin tasarımıyla beraber geliyor. Bu da yine aynı iki bin dokuz yüz liralık fiyatla, yani dokuz S ile aynı fiyata çıktı ya da daha doğrusu aynı fiyata geldi. altı nokta kırk üç inçlik bir e, Full H D Plus AMOLED bir ekranımız var. AMOLEDçiler burada mısınız deyip Redmi Note on'un olduğunu da söyleyelim. Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz ile beraber geliyor. Evet, yedi yüz yirmi G'ye göre biraz daha geride ama genel toplamda da aslında pek de bir farkı yok. O yüzden burada altı yüz yetmiş sekiz tercih etmişler. dörde altı gigabayt RAM, altmış dörde yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı seçenekleri var. Tabii ki fiyat da ona göre değişiyor. kırk sekiz megapiksellik ana kameramız var. sekiz iki iki yardımcı kameramız, on üç megapiksel ön kameramız, beş bin miliamper bataryamız ve otuz üç wattlık şarj cihazımızla beraber geliyor. Gerçekten tasarımı şık, güzel bir telefon. Kendileri bizdeki gri rengiydi ama yeşil, beyaz falan çok güzel renkleri var. En azından ben güncel telefon seviyorum diyenler için güzel bir tercih olacaktır. Gelelim yine Oppo'ya. Oppo'nun A yetmiş iki versiyonu. Oppo'nun A elli ikisi de var, A yetmiş iki de var. Burada Samsung'la kıyaslayabilirsiniz ama burada e, Oppo'nunkinden bahsediyoruz. Zaten fiyat olarak iki bin lira fiyat farkı olunca e, onların A yetmiş ikisiyle tabii ki kendini belli ediyor. üç bin lira fiyat bandında tasarımı gayet şık, güzel. E, altı buçuk inçlik Full H D Plus I P S ekran, Snapdragon altı yüz altmış beş işlemci, dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı burada yazdığı gibi. E, kırk sekize sekiz ve iki iki olacak şekilde kamera dizilimi var. Kamerayı gerçekten iyi yaptıklarını söyleyelim bu cihazda. Yani o konuda içiniz gayet rahat olsun ve baktığımda tabii ki yani diğerlerini hangilerinden iyi kötü direkt diyemem ama yani Oppo kamera işini gerçekten çok iyi yapan firmalardan biri. Bunun da etkisini görüyoruz. Önde on altı, beş bin miliamper bataryayı da on sekiz wattlık şarj cihazıyla şarj ediyorlar efendim. Gerçekten şık bir tasarımı var. O gradyan renkleri sevenler için güzel bir tercih olabilir A yetmiş iki diyelim ve gelelim tabii ki listenin değişilmezi. Yine Eray'ın favorisi. Gerçi artık X üç Pro gelince bunun kesin pabucunu dama atacak ama sonuçta üç bin üç bin yüz T L fiyat bantlarında olan POCO X üç N F C bu listede olmak zorunda. Yani neden? Çünkü altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus I P S bir ekranı var. H D R desteği var.
yüz yirmi hertz tazeleme hızı sunuyor. yüz yirmi hertz'e alabileceğiniz en ucuz cihaz budur arkadaşlar. Snapdragon yedi yüz otuz iki G'si var. Fazlasıyla yeterli. altı gigabayt RAM, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı sunuyor. altmış dört megapiksel ana on üç iki iki şeklinde giden bir kamera dizilimi var. A elli iki ile kapışıyor ki bunun kıyaslamalarını yapmıştık. Yani A elli iki kamerada çok iyi bir cihazken POCO X üçün de ne kadar iyi olduğunu oradaki kıyaslamada fark ettim. Gecede biraz geri kalsa da genel toplamda gayet iyi sonuç veriyor. Önde yirmi megapiksel kameramız, beş bin yüz altmış miliamper bataryamız ve otuz üç wattlık şarj cihazımızla beraber hala da oyun meraklılarının alabileceği en güzel, en fiyat performans cihazlardan biri. Ama dediğim gibi sona geldiğimde o fiyat farkını kendiniz düşünün. Geliyorum Samsung kanadına. Samsung'un A elli iki ve A yetmiş iki ön planda olsa da bir de A otuz ikisi var. E hatta Türkiye lansmanını yaptıklarında o bizi davet etmedikleri. Globalde A elli iki ile A yetmiş iki tanıtılsa da daha önce tanıtılan A otuz ikiyi de Türkiye'de tanıttılar. Ve üç bin yüz T L'lik fiyatıyla X üç N F C'nin rakibi aslında. Baktığımızda altı nokta dört inçlik Full H D Plus AMOLED bir ekran. Bu AMOLED ekranda doksan hertz tazeleme hızı sunuyor. Helio G seksen var. Gayet iyi bir işlemci. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı sunuyor. altmış dört sekiz beş beş kamerası var ki A otuz ikinin direkt fotoğrafını kendim elime alıp çekmedim ama Samsung'un zaten iyi sonuçlar verdiğini düşünürsek burada da gayet iyi sonuçlar verecektir. Bu megapiksel değerleri olacak şekilde bile söylemek lazım. Hatta bunun altmış dörtlüğü de var ama yüz yirmi sekizi yine daha ucuz garip bir şekilde. O yüzden altıya yüz yirmi sekiz seçmeniz daha mantıklı olacaktır. Önde yirmi megapiksellik kameramız, beş bin miliamper bataryayı da on beş wattla dolduruyor. Bu biraz üzücü ama Samsung zaten A elli ikide de on beş watt koyup A yetmiş ikide yirmi beş watt koyuyor. Niye bilmiyorum. Yani çevrecilik falan diyordu. Çıkarsaydın bari, hiç koymasaydın o zaman anlardık. Ama sonuçta bir şey koymuş <laughs> en azından. Devam ettiğimde Realme'nin bizim hep çok sevdiğimiz listelerde olduğu, kullananın aşık olduğu, birçok insanın da kullanırken hoşuna gidecek üç bin iki yüz T L'lik fiyatıyla Realme yedisi var. Realme yedi altı buçuk inç Full H D Plus I P S bir ekran bizlere sağlıyor. MediaTek Helio G doksan beşimiz var. Yine G doksan beş, G doksan, G doksan T'nin birlikte mantıklı olduğunu biliyoruz. Yakın sonuçlar verdiğini. altıya altmış dört versiyonu var. kırk sekiz megapiksel ana, sekiz iki iki yardımcı kamera var ama kamera gerçekten yani akıyor. Ekran da çok güzel, kamera da çok güzel burada. O konuda içiniz rahat olsun. on altı megapiksel ön kameramız, beş bin miliamper batarya ve otuz wattlık şarj cihazı var. Genel toplamda gerçekten güzel bir cihaz. doksan hertz tazeleme hızı olması da en azından o akıcı ekran arayanlar için de Realme yedinin en önemli avantajlarından biri. Yani bunu iyi yapmış adamlar. Helal olsun diyoruz. altmış dört megapiksellik kamerada gayet iyi sonuçlar alabileceğinizi de söyleyelim Realme yedi ile beraber. Eğer kırk sekiz demişsem onu da düzeltmiş olayım. altmış dört megapiksellik bir ana kamerası var Realme yedide. Devam ediyorum. Oppo'ya geçiyoruz yine. Realme'nin abisine. Oppo'da da yeni çıkan Reno beş Lite var. Reno beş Lite şu anda e, Ee, yanlış bilmiyorsam Dişah kullanıyor. Keyifle de kullanıyor. Gerçekten incelemesi de çekti sanırım. Yakında yayınlanır. Gayet güzel bir telefon. üç bin üç yüz T L'lik fiyatı var güncelde. altı nokta kırk üç inçlik Full H D Plus AMOLED bir ekran sunuyor ki Oppo'nun AMOLED'leri de güzeldir. Çünkü AMOLED'den AMOLED'e de fark var. Burada gayet güzel bir AMOLED panel bizleri karşılıyor. P doksan beş var. Hani G olsaydı daha iyiydi diyoruz ama burada biraz daha işte kamera ışıklık ekrandan falan yürüdüğü için bir e, durumu var. Çünkü sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı var. Ya ben olsam burada Oppo yerine olsam sekiz gigabayt yerine altı koyar, gider işlemciyi güncellerdim. Yani daha mantıklı olurdu ama yine de bu açıdan baktığımızda gayet iyi. kırk sekiz sekiz iki iki şeklinde giden kamera dizilimimiz var. Gayet e, yeterli bir seviyede. otuz iki megapiksellik ön kameramız var. Oldukça iyi bir değer. Baktığımda dört bin üç yüz on miliamper bataryayı otuz wattla şarj ediyor. Yine beş binler varken dört bin üç yüz on size az gelebilir ama Oppo bu. Her zaman böyle yapıyor ama dört bin üç yüz onla da bir günü rahatlıkla götürüyor. Bir de hızlıca şarj ediyor adamlar. Kendi tarzlarıdır. Gayet kabul edilebilir. Bizim de listemizde yerini almıştır efendim. Redmi Note dokuz Pro'ya geldiğimizde dediğim gibi dokuz Pro varken dokuz S almak ne kadar mantıklı falan diye soruyordum ya, burada da aynı şeyi diyeceğim. Çünkü arada baktığımda yani dört yüz, yani beş yüz liraya yakın bir fark var. O farkı verebilecekseniz tabii ki dokuz Pro daha mantıklı olacaktır. E, altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus I P S bir ekranımız var. Snapdragon yedi yüz yirmi G, altı gigabayt RAM, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı, altmış dört megapiksellik dörtlü bir kamera dizilimi, sekiz beş iki diye giden on altı megapiksel ön kamera, beş bin yirmi miliamper batarya ve otuz wattlık şarj cihazı var. Tasarımı zaten dokuz ailesinin aynıydı. Burada da gayet güzel sonuç veriyor bu cihaz. Ama bunlar alınabilecek cihazlar. Bir de paranız yetiyorsa kesin almanız gereken bir cihaz var ki listede. O da şu anda üç bin dört yüz yirmi üç bin dört yüz elli T L bandında geçiyor. Kendileri o da nedir? POCO X üç Pro. Bay bay canım. Senin dönemin geçiyor artık. Yani üç bin yüz liraya bu var. üç bin beş yüz o var. O dört yüz lira verilir. Yani POCO X üç alacağı insan bir ay daha beklesin gerekirse o dört yüzü koysun ya da bir tip şekilde eklesin. Hatta üç yüzü X üç Pro'yu alsın. Neden? Tamam, ekran aynı. altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus I P S H D R destekli yüz yirmi hertz. Zaten bu değerler çok iyi değerler. Snapdragon sekiz yüz altmış ile beraber geliyor maşallah. Snapdragon sekiz yüz altmış, sekiz yüz altmış beşin birazcık kırpılmış hali. Yani yine üst seviye bir cihazınız var ve üst seviye performansı sunabilen en ucuz cihaz üç bin dört yüz liralık fiyatıyla POCO X üç Pro'dur arkadaşlar. altıya sekiz RAM, yüz yirmi sekiz iki yüz elli altı depolama var. Bizim buradaki bahsettiğimiz altıya yüz yirmi sekiz oranı tabii ki ve gerçekten şahane bir sonuç veriyor bu cihaz. Buna itirazımız yok. Çok iyi. kırk sekiz megapiksel ana, sekiz iki iki diye gidiyor. Burada niye ise X üçte altmış dört varken kırk sekize çekmişler. Performansında bir fark yok. Zaten bunu e, R I kıyasla da orada farkını görebilirsiniz. yirmi megapiksellik ön kameramız, beş bin yüz altmış miliamper bataryamız, otuz üç wattlık şarj cihazımız var.
sekiz yüz altmış farkıyla ön plana geçiyor POCO X üç Pro. Yani oyun oyna, fotoğrafları iyi, ekranı güzel, oyun oyna, sonra tekrar oyun oyna, sürekli oyun oyna, en üst ayarlarda oyna gibi derdiniz varsa POCO X üç Pro bu listenin net galibidir ki iki bin altı yüzden üç bin dört yüz küsüre kadar çıkıyor olan bir listedeki gerçekten şahane cihaz POCO X üç Pro. Peki ya Aydoğan sen bu listeye bunu niye koymadın kardeşim, mis gibi cihaz dediğiniz şeyler varsa ya da bunu niye koydun artık gerekmiyor dediğiniz eleştirileriniz varsa tabii ki yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki iki bin beş yüz T L altını yayınlamıştık. Gidip ona da bakabilirsiniz. Aynı zamanda ilerleyen dönemlerde yayınlayacağımız üç bin beş yüz beş bin T L listesinde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın efendim. Artık listeler arttı. Bu aralar fiyatlar buralarda kaynıyor. Umarım işinize yarayacak güzel bir tercih yapmada bu liste yardımcı olmuştur. üç bin beş yüz beş binde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.